Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Operatör Doktor Selçuk Yüce. Bugün sizlere yüz germe operasyonundan bahsedeceğim. Yüz germe operasyonu hastaları yaş ilerledikçe ortalama 30-35 ile birlikte yüz hatlarımız yavaş yavaş düşmeye başlar. Kolajen üretimi azalmıştır. Her sene %2,5-3 kolajen kaybına uğrar yüzümüz. Elmacık kemiği bölgesi, yanaklar, zaman zaman işte bulldog deformiteleri gelişir. Dudak kenarlarında çizgilerimiz oluşmaya başlar. Nazolabial derinliklerimiz artar ve yüz dökülüp düşmeye başlar ve sarkma gelişir. Bu sarkmayı evrelendiriyoruz biz. Eğer sarkma oranımız çok ilerlediyse o zaman siz yüz germe operasyonu adayısınızdır. Yüz germe operasyonu öncesinde fizik muayenemizde cilt dokusunun sarkma oranı çok önem arz ediyor. Sarkma oranı çok düşmüşse, bulldog deformiteleriniz ve dudak kenarı çizgileriniz çok derinleşmişse yüz germe operasyonu için uygun bir hasta olabilirsiniz. Operasyon öncesinde planlamamız şu şekilde ilerler. Yüz germe mini, klasik yüz germe, total yüz germe, yüz artı boyun germe şeklinde çok kolaydan daha böyle kompleks bir operasyon modeline doğru ilerler. Yanak bölgeleriyle birlikte boyun ve gıdı sarkma problemi de işin içerine girmiştir. O zaman boyun germe ve gıdı düzeltme operasyonu da gerekir. Göz kapakları çok önem arz eder. Alt üst göz kapaklarınızda sarkma veya torbalanma artmışsa operasyona alt üst göz kapağını da eklemek gerekir. Bu operasyonda iz kalır mı? Eğer üst göz kapağı yapacaksak üst göz kapağı çizginize saklarız, hiç belli olmaz. Alt göz kapağı işin içine veya orta yüz germe gerekiyorsa alt kirpiğinizden küçük bir kesiyle gireriz veya konjüktiva dediğimiz iç kısımdan yine iz çok belli olmaz. Yüz germe kısmında da kulak önünden arkaya doğru giden bir izimiz olur. İlk 1 ila 3 ay içerisinde bu izler biraz kırmızımsı, pembemsi belirgindir. 3. aydan sonra ciddi şekilde azalacaktır. Yüz germe ameliyatı orta segment, orta zorlukta bir operasyon grubu olup iyileşme süreci 1 ila 3 ay alır. Hastamızın tam normalleşmesi 6 ayı bulacaktır. Planlamayı ona göre yapıp yaza hazırlık olarak kış döneminde yapmak biraz doğru olacaktır. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.